Sevgili dostlar, merhabalar. Bugün uzak olan ve parsel parsel küçük birer dönümlük birkaç parça bahçemizin otunu vuruyoruz. Burada hayvanlar yayılmıştı. O yüzden bunu bir sefer vuracağız. Yine hayvanlar yayılıyor. Arazinin eğimini görmeniz için şöyle gösteriyorum. Bura dere tarafı. Daha bir eğimli. Buranın filizlerini de almadık. Bu küçük parçalarınkini bu sene yetiştiremedik. Şimdi fındığa da yakın olduğu için çok dibiyle oynamak istemiyorum. O yüzden bunlar artık güz mevsimine kaldı. Burada da fındık bu sene köyün yukarılarına göre biraz normal. Köyün yukarıları daha iyi. Evet. Genç bir dal. Daha da genç. Yani dalların hepsi genç. Malum size bahsettiğim gibi bahçelerimiz sık. İnşallah peyderpey bu sık olayını halledeceğiz. Sıklık dalların çok olduğundan değil de ocakların sık dikimiyle kaynaklanıyor. Buraların altı say olduğu için V dikim yapılmış. Eskiler nerede müsait olan, taş olmayan yere ocağı dikmişler, büyüyebilecek yerlere. Evet, şimdilik durum bu. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.